İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik iddianame sekiz ay sonra hazırlandı. dört yüz yedi şüphelinin yer aldığı iddianamede Ekrem İmamoğlu örgüt yöneticisi olmakla suçlandı. Başsavcılık iddia edilen suç şemasına da yer verdi. İhalelerle ve illegal para transferleriyle ilgili iddialar anlatıldı.
yüz beşi tutuklu dört yüz yedi şüpheli hakkında yüz kırk üç eyleme ilişkin suçlamada bulunuldu. Görevden alınan İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu için sekiz yüz yirmi sekiz yıldan iki bin üç yüz elli iki yıla kadar hapis cezası istendi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik iddianame operasyondan iki yüz otuz yedi gün sonra tamamlandı. Başsavcılık zanlılara yönelik bir şema hazırladı. Ekrem İmamoğlu örgüt yöneticisi olarak en başta gösterildi. Eski Medya Anonim Şirketi Genel Müdürü Murat Ongun, İ B B Başkan Danışmanı Ertan Yıldız, İ B B Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş, İş insanları Adem Soytekin ve Murat Gül İbrahimoğlu ile yirmi altı Ekim'de casusluk iddiasıyla tutuklanan Hüseyin Gün örgüt yöneticisi olarak yer aldı. İmamoğlu on iki kez rüşvet, yedi kez suç gelirlerini aklamak, yedi kez kamu kurum kuruluşlarını zarara uğratarak dolandırıcılıkla suçlandı. Sanıklar arasında görevden uzaklaştırılan Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık ve Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan da yer aldı. üç bin dokuz yüz sayfadan oluşan iddianamenin girişinde İmamoğlu kastedilerek örgütün tıpkı bir ahtapotun kolları gibi ilimiz geneline yayılacak eylemlere yer verilecektir ifadesi kullanıldı. Kamunun on yıllık süreçte yüz altmış milyar lira zarara uğratıldığı öne sürüldü. Suç gelirleriyle C H P Genel Merkezi yönetim kadrosunun şekillendirildiği iddia edildi. Yargıtay'a mali denetim yapılması için ihbarda bulunuldu. Savcılık partinin kapatılması talebinde bulunulduğu iddialarını yalanladı. C H P'nin Sarıyer'deki il başkanlığı binasının satın alımında yalnızca bağış parasının kullanılmadığı, suç gelirlerinden yararlanıldığı öne sürüldü ve binaya el koyma talebinde bulunuldu. İddianamede şüpheli Fatih Keleş'in bir başka sanık Murat Gül İbrahimoğlu'na İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak, memleketin tüm muslukları bize akacak, kürekle verdiğimizi kepçeyle alacağız dediği yer alıyor. Bu sözlerde Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı için fon oluşturma suçlamasına delil olarak gösterildi. Soruşturmada yetmiş altı zanlı etkin pişmanlıktan yararlandı. İtirafçıların veya gizli tanıkların İmamoğlu'nun seçim kampanyası için iş insanlarından zorla para istediklerine yönelik suçlamaları da anlatıldı. Metro ve İSKİ projeleri için alınan kredilerin amacı dışında kullanıldığı belirtildi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Özgür Karabat ve C H P İstanbul Milletvekili Turan Taşkın Özer de iddianamede yer alıyor. Dosyaları haklarında fezleke hazırlanması isteğiyle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gönderildi. Milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılması istendi.
üç bin dokuz yüz sayfalık iddianameden yeni detaylar gelmeye devam ediyor. Şimdi o detaylar için İstanbul Adliyesi'ne döneceğiz. Osman Terkan notlarıyla yayına hazır. Osman, neler aktaracaksın?
Burcu Kaya, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturması iki yüz otuz yedi gün sonra tamamlandı. üç bin dokuz yüz sayfalık bir iddianame hazırlandı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından ve İstanbul kırkıncı Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi bu iddianame. Şimdi yüz beşi tutuklu, yüz yetmişi hakkında adli kontrol şartı uygulanan toplam dört yüz yedi şüpheli yer alıyor bu iddianamede. Öyle ki görevinden uzaklaştırılan, yaklaşık sekiz aydır cezaevinde tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yönetici, örgüt yöneticisi sıfatıyla yer aldı bu iddianamede. Yani bir numaralı isim iddianamedeki Ekrem İmamoğlu. Şimdi hakkında sekiz yüz yirmi sekiz yıl iki aydan iki bin üç yüz elli iki yıla kadar hapis isteniyor. Hapis talep edildi. Öyle ki yüz kırk iki suç eylemine karıştığı tespit edildiği yönünde de iddialar var ki bunlar arasında suç işlemek amacıyla örgüt kurma, rüşvet ki rüşvet suçunu toplam on iki kez işlediği yönünde bir tespit olduğu belirtiliyor. Yine çok sayıda işlenen suçlar arasında kamu kurum ve kuruluşları zararına dolandırıcılık, bu suçu otuz dokuz kez işlediği belirtilmiş ve ihaleye fesat karıştırma suçu yetmiş kez işlendiği e, tespiti yer aldı iddianamede. E, yine halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma ve irtikap suçu da e, dokuz kez işlenmiş iddianamede bu detaylar yer aldı. Şimdi İmamoğlu örgüt yöneticisi olarak yer alıyor iddianamede ve İmamoğlu ile birlikte doksan dokuz kişinin de örgüt mensubu olduğuna yer verildi. Öyle ki altı kişi örgüt şemasına göre altı kişi yönetici konumunda. Bu isimler Fatih Keleş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü Başkanı, yine Medya A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Murat Ongun bir diğer isim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İştirakler Komisyonu Başkanı Ertan Yıldız, firari iş adamı Murat Gül İbrahimoğlu, Adem Soytekin ve Hüseyin Gün son olarak casusluk soruşturması kapsamında gözaltına alınmış, tutuklanmıştı. Bu isim, bu altı isim örgüt şemasında yönetici olarak yer aldı. dört yüz kişiden fazla ifadelerine başvurulan şüpheliler var. Yine aynı zamanda etkin pişmanlıktan yararlanan yüzden fazla kişinin ifadesi de bu iddianamede yer aldı. Detaylar arasında tanık ifadelerine yer verildi. MASAK raporları, yine mülkiye müfettişlerinin hazırladığı raporlar, banka hesap dökümleri birçok e, detay neticesinde hazırlanan bir iddianame üç bin dokuz yüz sayfalık. Öyle ki iddianamede bir rüşvet havuzu oluşturulduğu e, yönünde de bir e, bilgi var, bir detay var. Şimdi iddianameye göre suç örgütünün temeli Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanlığı dönemine dayanıyor. Yani iki bin on dört yılında ki iki bin on beş yılında da yine belediye yetkisindeki ruhsat, imar, iskan gibi birçok işlemde usulsüzlükler yapıldığı ve firma sahiplerinden maddi menfaat temin edildiği yönünde tespitlerin olduğuna yer verildi. E, ve bu eylemlerinde İstanbul e, İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmesi için e, o süreçte, kampanya sürecinde kullanıldığı yönünde bir takım e, tespitler e, yer aldı. İddianamede e, Murat Çalık e, ismi e, ki Beylikdüzü e, görevden uzaklaştırılan Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık'la ilgili de detaylara da yer verildi. O dönemde imardan sorumlu belediye başkan yardımcısı oldu. Bizzat usulsüz işlemlerde rol aldığı tespit edilmiştir şeklinde de ifadeler yer alıyor iddianamede. Şimdi e, Başsavcı Akın Gürlek'in bir takım açıklamaları olmuştu bugünkü basın toplantısında. Orada e, on yıllık süreçte toplam yüz altmış milyarlık e, bir e, kamu zararı tespiti olduğu yönünde de bir bilgi paylaşımı yaptı İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek. Kurulan paravan şirketlerden bahsediliyor yine iddianamede. Öyle ki bu paravan şirketler üzerinden milyarlarca lira toplandığı, ihaleler alındığı, çok sayıda ruhsat ve imar usulsüzlükleri yapıldığı ve elde edilen bu paranın sisteme aktarıldığı, bu sistemin de Ekrem İmamoğlu'nun gerçekleşecek olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri için kaynak oluşturulması amacıyla kurulduğu yönünde bir iddia var, bir e, tespite dayalı bir e, iddia olduğu belirtiliyor. Yine az önce aslında haberimizde izledik, yani çok fazla detay var ama e, şimdi Fatih Keleş, e, bir başka sanık Murat Gül İbrahimoğlu'na İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak, e, memleketin tüm muslukları bize akacak e, şeklinde de e, bir takım bu ifadelere de e, yer verildi iddianamede. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sarıyer'de bulunan il başkanlığı e, binasının alım süreciyle e, ilgili detaylar, o e, görüntüler, yani para kuleleri olarak bilinen kamuoyunda e, o görüntüler de iddianameye konuldu e, ve e, iddianameyle e, bu bina ile ilgili de satın e, alımında yalnızca bağış parasının kullanılmadığı, suç gelirinden yararlanıldığı da öne sürüldü ve binayı el koyma talebinde e, bulunuldu. Şimdi e, tabii e, haberimizde de izledik, iki milletvekiliyle e, ilgili de e, yine e, Turan Taşkın Özer ve Özgür Karabat C H P'li iki milletvekiliyle ilgili de Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına bir e, fezleke gönderildi. E, bu da e, son gelişmelerden bir tanesi açıkçası. Dediğim gibi e, hareketli bir güç, e, gün geçirdi İstanbul Adalet Sarayı ve e, aylardır hazırlanması beklenen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması bugün itibariyle tamamlandı. iki yüz otuz yedi gün e, sonra ve üç bin dokuz yüz sayfalık e, hazırlanan iddianamede kırkıncı Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi.
Osman Terkan aktardı ayrıntıları. Devam edelim. İ B B'ye yönelik yolsuzluk soruşturması kapsamında hazırlanan iddianameyi hukukçu Profesör Doktor Selami Kuran N T V yayınında değerlendirdi.
Şüpheli sayısı ki iddianamenin kabul edilmesiyle şüphelilerin e, statüsü sanık statüsüne geçirmiş olacak ceza yargılaması açısından. E, biraz genel çerçevede değerlendirmenin daha sağlıklı olacağı kanaatindeyim. Çünkü ben bile bugün okumaya başladık. Yani medyaya yansıdığı kadarıyla bu da birkaç e, günü alacaktır. Ama önemli olan husus şu, aslında esas itibariyle kamuoyunda söylenen, yani on dokuz Mart iki bin yirmi beş tarihinde Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı ve tutuklandı. Daha sonra da diğer arkadaşlarıyla birlikte. Ama esasen soruşturmanın başlangıç tarihinin İstanbul'daki C H P il binasının alımı ile ilgili olarak görüntülerin medyaya servis edilmesi, o para kuleleri dediğimiz dönemle ilgili olarak soruşturmanın İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatıldığı anlaşılıyor. Zaten İstanbul Başsavcılık'ta yapmış olduğu açıklamada Eylül iki bin yirmi dört tarihi itibariyle bu soruşturmanın geniş kapsamlı bir şekilde başlatıldığını ifade etti. Gerek suçlamaların ağırlığı, iddiaların ağırlığı, ama biz ceza yargılaması açısından altını önemli çizelim. Yani evrensel ceza yargılamasının temel ilke ve esasları çerçevesinde yaklaşmak lazım. Bunun da işte anayasamızda da teminat altına alınan gerek masumiyet karinesi, gerek adil yargılanma hakkı, gerek suçta ve cezada kanunilik ilkesi, gerekse suçun şahsiliği ilkesinden hareketle bütün bu temel ilkelerin önümüzdeki süreçte, yargısal süreçlerde gözetilmesinin en önemli husus olduğunu düşünüyorum. Tabii iki ana eksen var. Özellikle hiçbir şekilde suçlamaları, iddiaları kategorik bir şekilde kabul et, etmeyen, yani bunun daha çok bir siyasi kumpas, siyasi e, operasyon olduğunu e, ifade eden kesim de var, bir düşünenler var. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi yönetim açısından söylüyorum.
E, diğer kesimde daha çok işte her şey olmuştur, mutlaka yapılmıştır. Yani kesin bir hüküm vermenin ben hem çok erken olduğunu hem de hukuken doğru olmadığı kanaatindeyim. Ama şüphesiz e, kanıtlar, e, bilgi ve belgeler, özellikle tanık ifadeleri ki İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yönelttiği ana suçlama şurada noktalanıyor ki orada zaten Ekrem İmamoğlu ile ilgilenen, istenen, e, talep edilen hapis cezası çok yüksek. iki bin üç yüz yıla yakın bir şey talep ediliyor sanıyorum. Özellikle örgüt kurucusu ve lideri olması, örgüt kurucusu ve lideri olması demek zaten örgüt yöneticilerinin ve örgüt üyelerinin işledikleri bütün suçlardan da ceza hukuku anlamında sorumludur örgüt lideri. Bu nedenle bu yüksek bir hapis cezası talep ediliyor. E, ama şunun altını çizelim. Yani bu tartışma ki önümüzdeki süreçte ülke, e, kamuoyunu çok yakından ilgilendirecek. Acaba hukuki zeminde mi ağırlıklı olmalı yoksa tamamen yine bugüne kadar önemli bir e, noktada siyasi ağırlıklı zeminde mi yapılacak? E, bence suhuletle ama e, hukuki süreçleri, yargısal süreçleri de pür dikkat takip ederek özellikle adil yargılanma hakkının titizlikle uygulanacağı bir sürecin takipçisi olmak lazım.
Görevden alınan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer hakkında tutuklu bulunduğu Aziz İhsan Aktaş suç örgütü soruşturması kapsamında tahliye kararı verildi. Soruşturmada duruşma tarihi de belli oldu. Detayları İlkay Dikici aktaracak. İlkay.
Burcu Kaya, ilk olarak duruşma tarihiyle başlayalım. Ahmet Özer, e, Aziz İhsan Aktaş soruşturması kapsamında Ahmet Özer ve diğer e, kişiler yirmi yedi Ocak'ta hakim karşısına çıkacaklar. E, soruşturma kapsamında kırkı tutuklu iki yüz sanık bulunuyor. Bu iki yüz kişi yirmi yedi Ocak'ta hakim karşısına çıkacak. E, Ahmet Özer, Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in avukatı yirmi üç Ekim'de bir başvuru yapmıştı. E, Ahmet Özer'in tahliyesine yönelik bir başvuruydu. Bu Bu başvurunun değerlendirilmesi üzerine birinci Ağır Ceza Mahkemesi geçtiğimiz saatlerde bir tenzip zaptı hazırladı ve bu tenzip zaptı ile birlikte Ahmet Özer'in tahliyesine e, karar verdi. Aynı zamanda da Aziz İhsan Aktaş soruşturmasında da e, duruşma tarihi belli olmuş oldu. Ahmet Özer'in e, so, yargılandığı soruşturmalara bakacak olursak iki soruşturma bulunuyor. Birincisi kent uzlaşısı soruşturması, bir diğeri de kamuoyunda Beşiktaş e, iddianamesi olarak da bilinen, Beşiktaş soruşturması olarak da bilinen Aziz İhsan Aktaş soruşturması. E, Ahmet Özer bu kent uzlaşısı kavramı kapsamındaki e, terör soruşturması kapsamından tahliye e, olmuştu ve bu kapsamda bir soruşturma yürütülüyordu. Aziz İhsan Aktaş soruşturmasıydı. Bu soruşturmada aralarında altısı tutuklu yedi C H P'li belediye başkanları bulunuyor. E, sanıklar hakkında örgüt kurmak, dolandırıcılık, sahtecilik, rüşvet ve kara para aklama gibi e, suçlama, birçok suçlamalar yönetiliyor. E, suç örgütü elebaşı olarak nitelendirilen Aziz İhsan Aktaş'ın dokuz Farklı suçtan toplamda yedi yüz dört yıla kadar da hapsi bu iddianame kapsamında isteniyor. Beşiktaş, Avcılar, Esenyurt, Adana, Seyhan, Ceyhan ve Adıyaman Belediye Başkanları hakkında da dokuz yıldan dört yüz on beş yıla kadar da hapis cezaları isteniyor. İşte bu Aziz İhsan Aktaş soruşturması kapsamında iki yüz sanık yirmi yedi Ocak'ta hakim karşısına çıkacak. Görevden uzaklaştırılan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer hakkındaysa bir tahliye kararı var. Bu soruşturma kapsamında bir tahliye kararı var. Aynı zamanda bu tahliye kararı ile birlikte e, adli kontrol talebi e, uygulandı. Bu talebin içerisinde de yurt dışı çıkış yasağı e, talebi bulunuyor Burcu Kaya.